Hyundai Inster lansmanı için Antalya'dayız. Evet, bugün farklı bir test sürüşü gerçekleştireceğiz. Ee, Hyundai aslında elektrikli ailesini büyütmeye devam ediyor ve en küçük temsilcisini de Türkiye'de artık satışa sundu. A S U V segmentinde yer alan bu otomobil, boyutlarına baktığınız zaman evet küçük ama içerisi gerçekten çok büyük bir otomobil. İçinden, iç tasarımından, iç tasarımındaki sağladığı faydalardan sizlere bahsedeceğim ama öncelikle birazcık dış tasarımını sizlere aktarmak istiyorum. Ön taraftan baktığınız zaman aslında o Hyundai'nin benimsemiş olduğu parametrik tasarımın detaylarını gene bu otomobilde görüyoruz. Piksel tasarım olarak adlandırılan buradaki, e, gündüz led farlarında bu detayları görmek mümkün. Bununla birlikte on yedi inçlik oldukça şık jantlar ve yine, e, bu otomobil bir A S U V, yani S U V sınıfında bir otomobil olduğu için buradaki çamurlukların üzerindeki dodiklerle de desteklenmiş. Yine bununla birlikte tavan rayları da çok şık gözüküyor. Arka kısmında da yine o parametrik tasarım ve piksel tasarıma ait stop grubu ortada ve alt taraftaki yine sinyaller, geri vites lambalarında da bunu görmek mümkün. Dış tasarımla ilgili detaylar bunlar. Çok şık beş farklı renk seçeneği var. Lansman rengi yanımızdaki sarı rengi. Yine bu otomobilin bir de cross versiyonu satışa sunulacak. Ee, Amazon yeşili olarak adlandırılan mat bir yeşil renkte satışa sunulacak. Onda neler farklı olacak? Ön tasarım farklı. Daha sonra tekrar yani tanıtılacak, satışa sunulacak. Şu an ilk etapta satışa sunulmadı. Ön tampon tasarımı farklı, jant tasarımı farklı olacak. Ee, yine üst kısımda da daha farklı bir tavan rayını göreceğiz o otomobilde. Evet, lafı çok uzatmayayım. Ben otomobilin içine geçeyim. Antalya yollarında şehir içerisinde biraz bu otomobili deneyimleyelim. İçeride sizlere iç tasarımından, sürüş dinamiklerinden ve teknik özelliklerinden bahsedeyim. Nihayet dış tasarımını inceledikten sonra Hyundai Inster'ın içine geçtik ve Antalya Belek bölgesinde bu otomobili tam da şehir içerisinde test etme fırsatı yakaladık. Evet, şöyle kısa bir test sürüşü yapacağız ve belki de ilk izlenimlerimizi tıpkı dış tasarımında olduğu gibi sizlere aktaracağız. Şimdi birazcık da iç tasarımdan da sizlere bahsetmek istiyorum. Şu an gördüğünüz gibi oldukça şık bir iç mekana sahip. Özellikle iç mekandaki en büyük özelliklerinden bir tanesi, yani en çarpıcı özelliklerinden bir tanesi Boyutuna rağmen çok ferah bir iç mekana sahip olması. Ee, arkada yolculuk yaptım ben buraya kadar, Belek'e gelene kadar havalimanından ve gerçekten ön taraftaki sürücü ve yolcu normal pozisyonda otururken dahi arkadaki baş, diz ve omuz mesafesi gerçekten çok çok başarılıydı. Arkadaki koltuklar ileri geri hareket edebildiği için arkadaki diz mesafesini de kendinize göre ayarlayabiliyorsunuz. Gerçekten çok ferah bir ortam var. Ortada tabii ki bir şanzımanla ilgili veya bir şaft tüneli de yer almadığı için arkada rahatlıkla iki kişi, hatta hatta kısa mesafelerde üç kişi rahatlıkla yolculuk yapabilir. Ee, yüksekliği neredeyse, ben aslında burada değer olarak vermeyeceğim. Size birazcık benzerliklerden bahsedeceğim. Ee, yüksekliği Kona'nın yüksekliğine eşit. Ee, aks aralığı ise i yirmi ve Bayon'la aynı. Yani aslında gerçekten bu iç mekanın ne kadar büyük olduğunu e, sizlere anlatmaya yetiyor. E, A S U V segmentinde olduğunu söylemiştim. Bu yüzden baş mesafesi de son derece iyi, yüksek bir otomobil olduğu için. Burada çok şık bir elektrikli sunroof bulunuyor. Şöyle birazcık kokpitteki ekipmanlardan e, bahsetmeye devam edeyim. on nokta yirmi beş inçlik iki tane ekran sizi karşılıyor. E, geliştirilmiş oldukça güzel bir multimedya ekranı var. Yatay pozisyonda buraya konumlandırılmış, tam göz hizasında. Buradan birçok şey görüntülemeniz mümkün. E, telefon bağlantısı Bluetooth yoluyla yapabiliyorsunuz. Hatta telefon yansıtma sistemleri, Apple CarPlay ve Android Auto gibi telefon yansıtma sistemlerini de buradan kullanabiliyorsunuz. Onun dışında radyo, klima ve otomobille ilgili bütün ayarları bu menülerden yapmanız mümkün. E V menüsü yer alıyor tabii ki elektrikli otomobillere özel. Buradan şarjla ilgili bilgileri, anlık tüketiminizi, bataryanızın dolum oranını, size verdiği menzili, birçok şeyi buradan görüntüleyebiliyorsunuz. Sol tarafta gösterge paneline bakacak olursak aslında Hyundai modellerinden alışık olduğumuz o gösterge paneli tasarımı burada yer alıyor. Ee, buradan da birçok menüler arasında geçiş yaparak birçok şeyi kontrol etmeniz mümkün. Ee, bununla birlikte yine direksiyon simidinden bahsedeyim. Direksiyon simidi oldukça şık. Üç kollu bir direksiyon simidi var. Sol tarafında ve sağ tarafında butonlar yer alıyor. Sağ taraftaki butonlarla multimedya ekranı ve müzik sistemi ile ilgili birçok ayarı kontrol ederken sol taraftaki butonlarla da bu gösterge panelinin, e, ayarlarını buradan farklılaştırabiliyorsunuz, kişiselleştirebiliyorsunuz ortadaki ekranını ve bununla birlikte aracımızda yer alan, e, sürüş destek sistemlerini devreye alıp ayarlarını buradan yapabiliyorsunuz. Adaptif Cruise Kontrol sistemi, şerit destek sistemi gibi birçok sistemi buradan kontrol edebiliyorsunuz. Şurada Drive Mode butonu var yuvarlak. Buna da bastığınız zaman otomobilimizde yer alan dört farklı sürüş modu arasında geçiş yapabiliyorsunuz. Eco, e, şu an Snow moddayım ben. E, Eco, Normal ve spor modları. Spor moda aldığım zaman e, bunlar tabii ki bu görsellerin tamamı kırmızıya, e, daha böyle sportif bir renk olan kırmızıya, sportif otomobillerle özdeşleşmiş bir renk olan kırmızıya geçiyor. Tabii bir de snow modu var. Ben şimdi e, şehir içerisinde eco moda alıyorum ve buradan e, sürüşüme devam etmek istiyorum. Bununla birlikte biraz aşağı indiğiniz zaman burada küçük bir bölme daha var. Buraya bir takım eşyalar koyulabilir. Arada böyle bir raf gibi duruyor. E, burada bir U S B A, bir U S B C girişi ve on iki volt yüz seksen watt destekleyen bir çakmak girişine yer verilmiş. E, ortada gene bir panel bulunuyor. Bu da aslında her şeyi multimedya ekranından yapabildiğinizi söylemiştim ama sık kullanılabilecek menülere geçiş yapabileceğiniz burada butonlar yer alıyor. Onunla birlikte aracımızda yer alan tek bölgeli otomatik klima sistemi ile ilgili bütün ayarları buradan fiziksel tuşlar yardımıyla da yapabiliyorsunuz. Bence güzel bir detay. Çünkü multimedya sistemine bakarken biraz göz, gözümüzü yoldan ayırıyoruz ama böyle el yordamıyla e, sizin otomobiliniz olduğu zaman bu otomobil rahatlıkla ezbere bir şekilde klima ünitesinin buradan butonlarına e, basmanız mümkün oluyor. Hemen altında auto hold düğmesi, e, otomobilimizde yer alan kamera sistemini açan düğme var. Bakın şu an açtım kamera sistemini. E, arka kamerayı şu an gösteriyor ve park sensörlerini devreye alıp devre dışı bırakabileceğimiz bölüm. Hemen altında böyle içeriye doğru derinleşen bir göz bulunuyor. Oldukça geniş bir göz bu ve bu gözün içerisinde e, kablosuz şarj özelliği var. Eğer telefonunuzun kablosuz şarj etme özelliği varsa e, buraya koyduğunuz zaman rahatlıkla telefonunuzu da yolculuk esnasında bir kablo kalabalığı yaratmadan şarj edebiliyorsunuz. Şimdi bu otomobilin e, içinin çok geniş olduğunu söylemiştim. A segmentinde bir otomobil ama farklı kılan bir özellik de şu ki ön koltuklar bütünleşik olarak tasarlanmış. Evet, ortası neredeyse bütünleşik gibi ama burada iki bardak koyucu ve anahtarınızı yerleştirebileceğiniz bir bölmeye de yer vermişler. Bunun dışında bir de şık bir kol dayama burada yer alıyor. Bu da güzel detaylardan bir tanesi. Koltuklar son derece rahat. İçinde kullanılan malzemelerin hemen hemen tamamı e, geri dönüştürülebilir malzemelerden oluşturulmuş. Bu da güzel detaylardan. Ve böyle e, o bahsettiğimiz aslında piksel tasarım temasına uygun bir e, döşeme kumaşları kullanılmış. İçeride de açık renk kumaşlar kullanıldığı için tavanda da döşemelerde de o ferahlık algısı daha da fazla arttırıldığını burada görüyoruz. Gene bu otomobile özel bir başka detay ise kişiselleştirme, kapı içlerindeki kişiselleştirme detayları. Bakın şurada vidaların içerisinde minik bir parçaya yer verilmiş. Bu parça isterseniz e, değiştirilebiliyor ve buraya isterseniz e, kartlık olarak kullanabiliyorsunuz veya fotoğraflarınızı koyabileceğiniz farklı aparatlar, farklı e, Yine aksesuar olarak satın alabileceğiniz farklı aparatları buraya yerleştirebiliyorsunuz. Bütün kapılarda buna yer verilmiş. Camlar oldukça büyük, yani cam yüzeyler büyük. Bu da içerideki ferahlık algısını arttıran bir başka detay. Şimdi bu ortadaki bütünleşik koltuk tasarımının aslında bir amacı daha var. Gene bugün bize anlatılan toplantıdan size bahsedeyim. Şimdi bu otomobil tabii ki A segmentinde elektrikli bir otomobil. Daha çok şehir içerisinde e, pratik kullanılabilecek bir otomobil olduğu için şimdi böyle dar park alanlarına girdiğiniz zaman bazen kapınızı açmanız mümkün olmuyor. Hatta sürücünün kapısını açması mümkün olmuyor yandaki araca çok yaklaştığınızda. İşte bu tip durumlarda sağdaki kapıyı açarak bile rahatlıkla bu ortadan geçiş sağlayabiliyorsunuz. Yine orta konsolda alt kısımlarda da oldukça geniş raflar var. Bunlar güzel detaylar. Arkadaki geniş oturma e, pozisyonundan sizlere bahsetmiştim. E, birazcık da bagaj hacminden bahsedeyim. Koltukların ileri geri hareket edebilme özelliğini söylemiştim. E, bu sayede arka koltuklar diz mesafenizi en fazla arttırdığınızda iki yüz otuz sekiz litrelik bir alan sunarken isterseniz arka koltuklardaki o mesafeyi daraltarak üç yüz elli bir litrelik bir alana kadar bagajda e, size imkan sunuyor. Bu da bence gayet makul. Yani bagaj ihtiyacınız yoksa arkada çok daha ferah bir alan. Eğer bagaj ihtiyacınız varsa arkası biraz daha sıkışık ama oturulabilir bir pozisyonda daha geniş bir bagaj hacmi de size imkanı sağlıyor. Teknik özelliklere geçmeden önce birazcık da size e, sürüş hissiyatından bahsedeyim. Elektrikli bir otomobil tabii ki yol sesi e, ve rüzgar sesine algılarınız daha açık çünkü bir motor sesi olmadığı için. Ama bence sınıfına göre son derece başarılı bir sessizlik sunduğunu söyleyebilirim. Üzerindeki on yedi inçlik alaşım jantlarına e, rağmen, yani aslında çok da böyle etli lastikleri yok ama ona rağmen süspansiyon sistemi de gayet başarılı. Ee, iyi dengelenmiş, yani konfor ve sertlik anlamında iyi dengelenmiş, optimize edilmiş bir süspansiyon sistemi var. Boyutlarından dolayı şehir içerisinde kullanmak son derece keyifli. Özellikle sokak aralarına giriş çıkışlarda ve park manevralarında e, çok mutlu ediyor. Yani e, büyük şehirlerdeki en büyük problemlerden biri park manevraları olduğunu düşünecek olursak ya da park yeri bulmak olduğunu e, düşünecek olursak gerçekten çok ideal otomobillerden bir tanesi e, diyebiliriz Inster için. Şimdi yavaş yavaş birazcık teknik özelliklerinden de sizlere bahsedelim. Inster'ın üzerinde yer alan elektrikli motor yüz on beş beygir güç ve yüz kırk yedi Newton metre tork üretiyor. Bu boyuttaki bir otomobil için bence gayet makul bir değer. yüz elli kilometre bölü saatle sınırlandırılmış bir hız limiti var ve bununla birlikte on nokta altı saniyede de sıfır nokta yüz kilometre hızlanmasını tamamlıyor. Üzerinde kırk dokuz kilowattlık aslında bu boyutta bir otomobil için gayet büyük sayılabilecek bir batarya var ve bu batarya ile birlikte ortalama tüketimde, yani W L T P verilerine göre ortalama tüketimde e, yaklaşık üç yüz altmış kilometre gibi bir menzil sunuyor ama fabrika verileri bunlar tabii ki. Ben biraz marka yetkilileriyle konuştum. Biz tabii çok fazla burada test etme imkanı bulmuyoruz ama e, bu değerin şehir içerisinde dört yüz doksan kilometrelere kadar kullanıma göre arttırılabileceğini ilettiler. Bununla birlikte gene şarj konusundan da bahsedeyim. Aslında elektrikli otomobillerin en önemli konularından bir tanesi. Üzerinde dört yüz kilovatı destekleyen hızlı bir şarj sistemi var. E, tıpkı diğer Hyundai modellerinde olduğu gibi gerçekten bu çok büyük bir avantaj sağlıyor. E, yüz yirmi kilovatlık bir hızlı şarjla, D C şarjla bu otomobili şarj ettiğiniz zaman yüzde ondan yüzde seksene tam yarım saatlik bir sürede e, bataryalarını doldurabiliyorsunuz. Bununla birlikte A C şarj desteği de e, otomobilimizde tabii ki bulunuyor. E, ayrıca bu otomobilde bir ısı pompasında yer aldığını söyleyelim. E, tabii ki her zaman işe yaramaz demeyelim. Türkiye'nin belli bölgelerinde kış koşulları çok daha sert geçiyor. Isı pompası da gerçekten çok önemli olduğu bundan önce yapılan testlerde de deneyimlenmiş.